Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Putin Ukrayna'dan istediği bölgeyi Erdoğan'a söyledi. Rusya-Ukrayna savaşında yirmi üçüncü güne girilirken iki ülke arasında bir süredir barış zemini aranıyor. Bu kapsamda Türkiye'de arabuluculuk görevini üstleniyor. Bu çerçevede Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin'le sık sık telefonda görüşüyor. Geçtiğimiz günlerde yapılan görüşmenin detayları da ortaya çıktı. Görüşmeden edinilen bilgilere göre Putin, Ukrayna'nın doğusundaki ayrılıkçı bölgelerinde Kırım gibi Rusya'ya katılmasını istiyor. B B C'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya lideri Vladimir Putin arasında yapılan görüşme hakkında edindiği bilgilere göre Putin, Zelenski ile yüz yüze görüşebileceğini de ifade etti. B B C'den John Simpson'a konuşan Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Putin'in Erdoğan'a dile getirdiği dört talebin üzerinde anlaşılabilir olduğunu aktarıyor. Bunlar arasında Ukrayna'nın tarafsızlığını garanti etmesi, NATO'ya üye olmayacağını açıklaması gibi bilinen maddeler de bulunuyor. Putin'in ülkenin Nazi düşüncesinden arındırılması olarak adlandırdığı bir madde anlaşma talepleri arasında yer alıyor. Bu madde Ukrayna'da Rusçanın kullanımının koruma altına alınmasını kapsıyor.